Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman çekim kuvvetlerinden hangileri fiziksel bağ tanımına girer demiş. Fiziksel bağ tanımına girmesi için arkadaşlar moleküller arası etkileşim olması gerekir. Birinci öncülümüze baktığımızda metanda karbon ve hidrojen atomları arasında molekül içi etkileşim vardır ve kovalent bağdır. Kovalent bağ da kimyasal bir bağ tanımına girer. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. Suda su molekülleri arası etkileşimde hidrojen bağı etkindir. Hidrojen bağı zayıf etkileşimdir arkadaşlar ve fiziksel bağ tanımına girecektir. Potasyum klorürde potasyum ve klorür iyonları arası iyonik bağ vardır. İyonik bağ da güçlü bir etkileşimdir ve kimyasal bağ tanımına girer. Dolayısıyla yalnız 2 yani B seçeneği doğru cevap olacaktır. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin elektriksel dipolü kalıcı dipollük vardır? Kalıcı dipollüğün olabilmesi için polar yapılı bir molekül olması gerekir arkadaşlar. Polar yapılı moleküllerde kalıcı dipollük varken apolar yapılı moleküllerde kalıcı dipollük yoktur. A şıkkına baktığımızda iki atomlu yapılarda aynı ametal atomları arasındaki hem molekül içi bağ hem de molekülün kendisi apolar olacaktır. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımızda azot 5A grubunda yer alır ve 3 bağ yapacaktır. Hidrojen 1A grubunda yer alır ve 1 bağ yapacaktır. Azotla hidrojen arasındaki bileşiğin Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır. Bu yapının polar mı apolar mı olduğunu anlamak son derece basittir. Öncelikle merkez atomu bulmalıyız. Merkez atom diğer atomların bağlı olduğu atomdur. Burada merkez atom azottur. Azotun üzerinde eğer ortaklanmamış elektron çifti var ise yapı kesinlikle polar olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti vardır. Dolayısıyla yapımız polardır. Biz de zaten poları arıyorduk. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Biz diğer seçeneklere de bakalım. Bor 3A grubundadır ve 3 bağ yapacaktır. Flor 7A grubundadır ve 1 bağ yapacaktır. Borla flor arasındaki bileşiğin Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır arkadaşlar. Tabi burada florun ortaklanmamış elektron çiftlerini yazmayı unutmamamız lazım. Baktığımızda merkez atom bordur. Borun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ancak bu polar ya da apolar olması için tek başına yeterli değildir. Eğer aynı atomlar bağlı ise yapı apolardır. Farklı atomlar bağlı olsaydı arkadaşlar yapı polar olacaktı. Dolayısıyla apoları aramıyoruz. CF4'e baktığımızda karbon 4A grubundadır, 4 bağ yapar. Florun 1 bağ yapacağını zaten biraz önce söylemiştik. Yapıya baktığımızda yapıda yine merkez atom karbondur arkadaşlar. Ve merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ve merkez atoma bağlı olan atomlar aynı olduğu için yapımız apolar olacaktır. Karbondioksite baktığımızda karbon 4A grubundadır, 4 bağ yapacaktır. Oksijen 6A grubundadır, 2 bağ yapacaktır. Karbonla oksijen arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır. Buradaki merkez atom yine karbondur. Karbon üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ve karbona aynı atomlar bağlı olduğu için arkadaşlar yapı apolardır. Dolayısıyla E şıkkını da eliyoruz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki maddelerden hangilerinin molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimi vardır? Dipol-dipol etkileşimi oluşturabilmesi için yapının polar olması lazım arkadaşlar. Polar moleküller dipol-dipol etkileşimi oluşturabilirken apolar moleküller dipol-dipol etkileşimi oluşturamaz. Birinci öncülümüze baktığımızda hidrojen florür. Hidrojen florürün Lewis yapısına baktığımızda şunu söyleyebiliriz. İki atomlu yapılarda farklı ametal atomları arasındaki bağlar polar kovalent bağlardır. Molekül de kendisi de yine polardır arkadaşlar. Dolayısıyla hidrojen florür polardır. Suya baktığımızda suyun Lewis yapısında oksijene bağlı iki hidrojen ve oksijen üzerinde ortaklanmamış elektron çiftlerini görürüz. Merkez atomu oksijendir ve merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için yapımız polar olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüzde metil alkol. Metil alkolün Lewis yapısına baktığımızda karbona bağlı 3 tane hidrojen ve 1 tane oksijen ve oksijene bağlı 1 tane hidrojen görürüz. Burada merkez atomumuz yine karbondur. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Ancak merkez atoma bağlı olan atomlar aynı değildir arkadaşlar. Bakın hidrojenler bağlıyken burada hidroksit grubu bağlı. Dolayısıyla yapımız polar olacaktır. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Dördüncü öncülümüze baktığımızda iki atomlu yapılarda aynı ametal atomları arasındaki bağ apolar kovalent bağdır. Molekülün kendisi de apolar olacaktır. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız 1, 2, 3 yani D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin suda en iyi çözünmesi beklenir? Suyun molekül yapısına baktığımızda arkadaşlar polar bir yapıda olduğunu görebiliriz. Kimyada benzer benzeri çözer kuralı vardır. Polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller apolar çözücülerde iyi çözünür. A şıkkına baktığımızda karbondioksit, karbon 4A grubundadır, 4 bağ yapacaktır. Oksijen 6A grubundadır, 2 bağ yapacaktır. Molekülün yapısına baktığımızda arkadaşlar yapının apolar olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü merkez atom ortaklanmamış elektron çiftine sahip değildir ve merkez atoma aynı atomlar bağlıdır. Dolayısıyla yapımız apolardır. Suda iyi çözünmesi beklenmez. B şıkkına baktığımızda bor 3A grubundadır. 3 bağ yapacaktır. Hidrojen 1A grubundadır. Yine 1 bağ yapacaktır. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yoktur ve merkez atoma aynı atomlar bağlı olduğu için yapı apolar olacaktır. Apoların polarda iyi çözünmesi beklenmez. A ve B şıkkını eliyorum. C şıkkına baktığımızda hidrojen klorür. Hidrojen klorürün Lewis yapısını yazdığımızda arkadaşlar iki atomlu yapılarda farklı ametal atomları arasında oluşan bağ polar kovalent bağdır. Molekülün kendisi de polar olacaktır. Dolayısıyla suda iyi çözünür. D seçeneğine baktığımızda hidrojen sülfür. Burada kükürde bağlı iki tane hidrojen atomu ve kükürdün üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri vardır. Yapıya baktığımızda polardır ve suda iyi çözünecektir. Amonyağa baktığımızda amonyak 5A grubundadır, 3 bağ yapar. Hidrojen 1A grubundadır, 1 bağ yapacaktır. Ve azotun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti vardır. Yapımız polardır. Bu durumda suyun hidrojen klorür, hidrojen sülfür ve amonyakta çözülmesi beklenir. Ancak bizden en iyi çözücüyü sormuş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi su hidrojen bağı oluşturabilir.
Hidrojen bağı bir moleküldeki kısmi pozitif yüklü hidrojen atomu ile başka bir moleküldeki kısmi negatif yüklü flor, oksijen ve azot atomları arasındaki çekim kuvvetine karşılık gelir. Baktığımızda hidrojen klorürde fon grubu elementleri yoktur. Hidrojen sülfürde de yoktur ancak amonyakta azot vardır arkadaşlar. Dolayısıyla suyla arasında hidrojen bağı oluşacaktır. Böylece çözünme daha iyi olacaktır. En iyi çözünme amonyakla yani E seçeneğine olacaktır. Yukarıda gerçekleşen olay ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yukarıdaki olaya baktığımızda etil alkolün suda çözünme denklemini görüyoruz. Buradaki olay fiziksel değişmedir arkadaşlar. Fiziksel özelliklerde meydana gelen değişmelerde yeni bir madde oluşmuyorsa bu tür değişmelere fiziksel değişme denir. Fiziksel değişme olduğunu açığa çıkan enerjiden de anlayabilirsiniz. Mol başına açığa çıkan enerji 40 kilojülden daha düşükse arkadaşlar bu olay fiziksel değişmeyi işaret eder. Birinci öncülümüzde moleküller arası zayıf etkileşimler etkili olmuştur. Moleküller arası etkileşimler fiziksel etkileşimlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Etil alkol molekülündeki karbon OH bağı kırılmıştır. Molekül içi bağlar kimyasal değişmeyi işaret eder. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Etil alkol molekülleri ile su molekülleri arasında hidrojen bağı kurulmuştur. Bu da doğru bir ifadedir. Hidrojene bağlı flor, oksijen ve azot atomları varsa hidrojen bağı oluşturabilir. Dolayısıyla bakıyoruz, hidrojene bağlı oksijen var, hidrojene bağlı oksijen var. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 yani D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki madde çiftleri arasındaki bağ türü hangisinin karşısında yanlış verilmiştir demiş. Bakalım arkadaşlar. Hidrojen gazı apolar bir moleküldür. Helyum bir soy gazdır. Apolar ve soy gazlardaki etkin tek kuvvet London kuvveti de doğru verilmiştir. Hidrojen klorür iki atomlu yapılarda farklı ametal atomları varsa molekülün kendisi polar olacaktır. Dolayısıyla dipol oluşturabilir. Su da arkadaşlar yine polar bir moleküldür. Dipol oluşturur. Arasındaki etkileşim türü dipol-dipol etkileşimdir. Metana baktığımızda apolar bir yapıdadır. Amonyak ise polar bir yapıdadır. Apolar yapılarda etkin tek kuvvet indüklenmiş dipoldür. Polar yapılarda da dipoldür. İkisi arasındaki etkileşim dipol, indüklenmiş dipol olması gerekir. Baktığımızda hidrojen bağı demiş. Hidrojen bağı olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış cevap C seçeneğidir. Sodyum klorür iyonik bir bileşiktir. İyon oluşturacaktır. Su polar bir bileşiktir. Dipol oluşturacaktır. Arasındaki etkileşim iyon dipol etkileşim doğrudur. Metil alkol polar bir bileşiktir. Aynı zamanda hidrojen bağı yapabilir. Amonyak da polar bir bileşiktir. Aynı zamanda hidrojen bağı oluşturabilir. Çünkü hidrojenin yanında flor, oksijen, azot vardır. Dolayısıyla ikisi arasındaki etkin kuvvet hidrojen bağıdır. E seçeneği doğru verilmiştir. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Günlük hayatta karşılaştığımız aşağıdaki olaylardan hangisi moleküller arası etkileşimler ile doğrudan ilgili değildir? Moleküller arası etkileşimler fiziksel değişimleri temsil eder arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda kış aylarında araçların ön camlarının buzlanması, havadaki su buharının gaz halden direkt katı hale geçmesi, yani hal değişimi, hal değişimleri fiziksel olacaktır. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımızda boya damlayan kumaşların tiner ile temizlenmesi. Burada çözünme gerçekleşiyor. Çözünme de fiziksel bir olaydı. Dolayısıyla B şıkkını da eliyoruz. C şıkkında buzdolabına konulan reçelin şekerlenmesi. Burada da çökmeden bahsediyor arkadaşlar. Bu olay da yine fizikseldir. Maddenin yapısı değişmez. Çay şekerinin çayda çözünmesi yine çözünmeden bahsetmiş, fizikseldir. Kibritin kıvılcımla alev alması yanma olayından bahsediyor arkadaşlar. Yanma olayı kimyasaldır. Bize zaten fiziksel olmayanı sormuş. Cevabımız E seçeneği olacaktır. CH3 COOH formülü ile gösterilen asetik asit ile ilgili yargılanan hangi doğrudur? Öncelikle asetik asitin yapı formülünü yazalım. Karbonlar birbirine bağlıyoruz. İlk karbona 3 tane hidrojen, ikinci karbona çift bağlı oksijen ve OH grubunu bağlıyoruz arkadaşlar. Yapıya baktığımızda diyor ki birinci öncülümüzde yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı etkindir. Hidrojenle oksijen arasında bir bağ varsa arkadaşlar, bunlar yan yanaysa moleküller arasında da hidrojen bağı etkin olacaktır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. Karbon tetraklorürde çözünmesi beklenir. Karbon tetraklorürün Lewis yapısını yazacak olursak karbona bağlı 4 tane klor atomunu görürüz. Burada merkez atom karbondur ve merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoktur. Merkez atoma aynı atomlarda bağlı olduğu için yapı apolardır. Asetik asite baktığımızda merkez atom karbondur arkadaşlar. Karbona bağlı olan gruplar aynı değildir. Dolayısıyla yapımız polardır. Polar apolar arasında iyi bir çözünme beklenmez. Hidrojen klorür ile dipol dipol etkileşimi kurar. Hidrojen klorür molekülüne baktığımızda polar bir yapıda olduğunu görebiliriz. İki atomlu yapılarda farklı ametal atomları arasında kurulan bağ polardır. Molekülün kendisi de polardır. Polar polarda dipol dipol etkileşimi oluşacaktır. Dipol oluşturabilmesi için arkadaşlar zaten polar yapılı olması lazım. İkisi de polar olduğu için aralarında dipol dipol etkileşimi kurar. Doğru ifadedir. Cevap 1 ve 3 yani D seçeneği olacaktır. Periyodik cetvelin 6A grubu elementleri olan oksijen, kükürt ve selenyumun hidrojen ile oluşturdukları su, hidrojen sülfür ve hidrojen selenyum ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur? 6A grubunda bulundukları için arkadaşlar 2 bağ yapabileceklerdir. Hidrojen 1A grubundadır, 1 bağ yapacaklardır. Lewis yapısına baktığımızda suyun Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır. Hidrojen sülfürün Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır. Ve hidrojen selenyumun da Lewis yapısı şekildeki gibi olacaktır. Yapılara baktığımızda merkez atomlarda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için hepsi bunların polar olacaktır.
Dolayısıyla birinci öncülde 3 molekül de polardır, doğrudur. İkinci öncülümüzde kaynama noktaları arasındaki ilişki şekilde verilmiştir. Bakalım. Su molekülünde hidrojene bağlı oksijen molekül içinde bağlıdır arkadaşlar. Dolayısıyla su molekülü hidrojen bağı oluşturabilir. Çünkü hidrojene bağlı flor, oksijen ve azot atomları varsa moleküller arasında hidrojen bağı oluşturabilir o molekül. Hidrojen sülfür ve hidrojen selenyumda böyle bir şey söz konusu değildir. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Bu yüzden suyun kaynama noktası en büyük olacaktır. Hidrojen sülfür ve hidrojen selenyumu kıyaslayacak olursak ikisi de polar olduğu için dipol oluşturabilir. İkinci kıyaslamada da ikisi London etkileşime de sahiptir. London etkileşimleri bildiğiniz gibi zayıf etkileşimlerin en güçsüzüdür. Ancak sonuçta bir molekül arası etkileşimdir arkadaşlar. London etkileşimi elektron sayısı arttıkça artar. Selenyumun elektron sayısı kükürtten daha fazladır. Dolayısıyla hidrojen selenyumun kaynama noktası hidrojen sülfürden daha büyük olacaktır. Bize verilen sıralama doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımızda moleküler arası London kuvveti en büyük olanı hidrojen selenyumdur. Doğrudur arkadaşlar. Burada su, hidrojen sülfür ve hidrojen selenyum London etkileşimine sahiptir. Zaten tüm moleküler arası etkileşimler London vardır. London etkileşimde elektron sayısı arttıkça artar. Elektron sayısı en büyük olan selenyum olduğu için London kuvveti en büyük olan da selenyum olacaktır. Hidrojen selenyum. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki bileşiklerin aynı koşullardaki kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Kaynama noktaları arasındaki ilişkiye bakmak için moleküller arası etkileşimine bakmamız lazım arkadaşlar. Birinci öncülde propan apolar bir maddedir. Çünkü hidrokarbonlar apolardır. Apolarlar arasında da sadece etkin kuvvet London kuvvetidir arkadaşlar. İkinci bileşiğimize baktığımızda asetik asit. Asetik asite baktığımızda polar bir molekül olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla dipol oluşturabilir. Ancak dipolden daha güçlü olan hidrojen bağını da oluşturabilir arkadaşlar. Hidrojenin yanında oksijen vardı. Dolayısıyla hidrojen bağı daha etkin olduğu için ikinci öncüle hidrojen bağı diyoruz. Üçüncü öncülümüze baktığımızda iki atomlu bir yapı ve farklı ametal atomlar arasında polar kovalent bağ oluşur. Molekülün kendisi de polar olacaktır. Polar olduğu için de dipol etkileşimine sahiptir. Suya baktığımızda su da yine polar bir yapıya sahiptir. Aynı zamanda arkadaşlar hidrojenin yanında oksijen bulunduğu için yine hidrojen bağına daha etkin olacaktır diyebiliriz. Baktığımızda en zayıf etkileşim London'dır. Dolayısıyla kaynama noktası en zayıf olan birinci öncülümüz olacaktır. Diğerlerini ne yapıyoruz? Eliyoruz. 2 ve 4. öncülde hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağı zayıf etkileşimlerin en güçlüsüdür. Peki ikisi arasında nasıl bir kıyaslama yapabiliriz? Burada asetik asitte arkadaşlar dimerleşerek hidrojen bağı oluşturur. Yani şunu demek istiyorum. Hemen göstereyim. Dimerleşerek hidrojen bağı oluşturduğu için de suya göre kaynama noktası daha yüksek olacaktır. Hem buradaki hidrojen hem buradaki hidrojen hidrojen bağı oluşturacağı için arkadaşlar ikincinin kaynama noktası dördüncüye göre daha yüksek olacaktır. Yani sıralamamız 2 büyüktür 4, Daha sonra dipoller gelecektir. 3 ve son olarak da 1 gelecektir. Sıralamamız 2, 4, 3, 1 şeklinde olması gerekir. Yani A seçeneği doğru cevap olacaktır. Moleküller arası etkileşimler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. İyonik katıların iyonları ile su molekülü arasında iyon dipol etkileşimi kurulur. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. Sodyum klorür suda iyonlaşarak çözünür. Su bildiğiniz gibi polar yapılı bir bileşiktir. Kısmi negatif ve kısmi pozitif uçlara sahip olacaktır. Burada iyonun pozitif kısmı ile kısmi negatif arasındaki etkileşime iyon dipol etkileşimi denir. Oksijen tüplerindeki oksijen gazı ile azot gazı arasında zayıf London kuvvetleri vardır. Bu da doğru bir ifadedir. Oksijen gazı ve azot gazı apolar moleküllerdir. Apolar moleküllerde sadece London kuvvetleri etkilidir. C'ye baktığımızda hidrojen bağı yalnızca aynı cins moleküller arasında kurulur. Bu yanlış bir ifadedir. Hidrojen bağı farklı cins moleküller arasında da kurulabilir. Örneğin su molekülü hidrojen bağı içerir. Amonyak molekülü de arkadaşlar hidrojen bağı içerir. İkisi arasındaki etkileşim hidrojen bağıdır. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. Dipol-dipol etkileşimi yalnızca polar moleküller arasında kurulur. Bu doğru bir ifadedir. Polar moleküller dipol oluşturur ve ikisi arasındaki etkileşimde dipol-dipol etkileşimi olacaktır. Molekül üzerindeki elektron sayısı arttıkça London kuvveti artar. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Molekül üzerindeki elektron sayısı büyüdükçe London kuvveti de büyüyecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Molekül yapısı birbirine benzeyen maddeler genelde birbiri içerisinde iyi çözünür. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen maddenin karşısındaki çözücüde çözünmesi beklenmez? Bildiğiniz gibi kimyada benzer benzeri çözer kuralı vardır arkadaşlar. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler de apolar çözücülerde iyi çözünür. A şıkkına baktığımızda iyot molekülü apolardır. Dolayısıyla apolar çözücülerde iyi çözülecektir. Karbon tetraklorür de arkadaşlar yine apolardır. Dolayısıyla birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenir. Metil alkole baktığımızda metil alkol polar yapılıdır. Aynı zamanda hidrojen bağı oluşturabilir. Su da polar yapılıdır. Birbiri içerisinde çok iyi çözünecektir. Hidrojen klorür farklı ametal atomları arasında polar kovalent bağ oluşur. Molekülün kendisi de polardır. Metil bromüre baktığımızda arkadaşlar metil bromür de polar olacaktır. Yapıya şöyle gösterecek olursak burada merkez atoma farklı atomların bağlandığını görüyoruz. Dolayısıyla yapımız polardır. Birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenir. Amonyak polar yapılıdır. Benzen ise apolar yapılıdır. Hidrokarbonlar apolardır. Birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenmez. Karbondioksit apolar yapılıdır. Karbon tetraklorür de apolardır. Birbiri içerisinde iyi çözünmesi beklenir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.